Günaydın yeni bir günden. Bugün otağımızdan, yurdumuzdan, gerimizden yani Moğolcası. Oradan uyandık. Nasıldı? Soğuktu. Bayağı soğuktu ya. Ben üşüdüm yani. Ama güzel bir deneyim oldu. dört beş tane örümcek öldürdük. yedi sekiz tane de böcek öldürdük. Şöyle bir yer. Böyle küçük küçük ev sahibi yerler yapmış. Şurada da gerde kalmak istemeyen, biraz daha konforlu kalmak isteyenler için yer var. Kahvaltı dahil de şimdi kahvaltı yerine gidiyoruz. İki Çinli var. Amerikalı var. Japon var. Japon dede var yani. Bir de bizim Türkler var. Bir de Büşra var. Börte.
Harhorin, Moğol zamanının eski başkenti.
Aynen.
Müzesi var. Onu görmeye gidiyoruz.
Müze bitti. Müze güzel. Giriş üç dolardı. Karakurum'un bu bölgenin tarihini anlatan bir yer. İlk başta Hun İmparatorluğu'ndan başlıyor zaten. Sonra Juan Juanlar geliyor. Sonra bizim Göktürk Kağanlığı geliyor. Göktürkleri yıkanlar da Uygurlar bu arada. Uygurlar geliyor. Ondan sonra hani Cengiz Han dönemi zaten. Moğollaşmanın, artık Moğolistan'ın e, şu anki sahipleri geliyor.
Erdene Zu Tapınağı'ndayız tekrar. Dün içine girememiştik. Bugün geldik. E, yerellere beş bin tügrik, turistlere on bin tügrik. E, bayağı eski bir tapınak. İçinde de onu fark ediyorsunuz zaten. Buraya özel bir Budizm bu. Yani diğer Tayland'daki işte başka gördüğümüz Budist tapınaklarına çok benzemiyor. Hem tarzı Tibet tarzında buradaki Budist tapınakları. Öyle.
Daha eski hissediyorsun değil mi?
Aynen, daha eski, daha böyle tarihi bir yolculuk. Zamanında burada aslında cami falan da varmış. O camiler de bu komünizm devrinde yıkılmış. Sadece bunlara dokunmamışlar. Aslında bu bölgede iki tane cami de varmış.
Tapınakta işimiz bitti.
Şimdi şoförle beraber Orhun yazıtlarına doğru yola çıkacağız. Çok heyecanlı.
Şimdi çantalarımızı almaya otelimize gidiyoruz. Resortumuza, beş yıldızlı.
Beş yıldızlı otağımıza.
Aynen, sen psikolojik olarak hazırdın.
Hazırmışım. Sen beni nasıl hazırladıysan.
Çünkü yatağı açar açmaz bir tane böcek çıktı mesela, hiç sıfır panik.
İlk o seni yatacağım.
Aynen.
Sonra yastığımdan örümcek çıktı.
Vietnam'da zaten bir trende dört hamam böceği öldürmüşlüğü var. İşte.
Buraya alkış koy. <laughs>
Vallahi Allah var yani. Hayıflanmıyor. Normalde biliyoruz ki Türk kızlarının yüzde doksan beşi buraya gelse hayıflanır. Çünkü çok rahat, konforlu. Gezmiyoruz. Getirdik.
Hem cinslerime de laf söyletmeyeyim de.
Dolan.
Aynen, kolay değil ama. Yani uyum sağlaya.
E yazıyorlar, ben hayatta yapamam bunu. Ay burada mı kaldınız falan.
Aynen, uyum sağlamak ya da buna hazır olmak önemli.
Ama Moğolistan'da nerede kalacağım? Burada ne yapabilirsin? O zaman gelmeyin abi Moğolistan.
Deneyim bunlar ama hep.
Evet.
Vallahi gayet akıllı kadın. Araziyi eminim on dolar almıştır. Yanında yurt. Sadece o değil, şu binada da var kalacak odalar.
Hı hı, aynen. Ama şey ya, nasıl diyeyim?
Hostel.
Moğollarda e, İngilizce bilen çok az olduğu için büyük ihtimal bu kadın mesela burada <laughs> İngilizce bilen nadir insanlardan birisidir yani.
Aynen. İngilizcesi de kusursuz hakikaten. Neredeyse çok iyi.
Aynen, İngilizce iyi. Güzel.
dört kişiyi toplam yüz dolara buradan alacak. Şeye gideceğiz. Ee, Orhon yazıtlarına kırk kilometre. Oradan Küçük Gobi Çölü'ne gideceğiz. Serkan'a çölü göstereceğiz. Gobi Çölü'ne gidip çöle gidememiş. Çöl tarafına. Ee, sonra oradan da yaklaşık dört yüz kilometre mi buradan? Ulan Batur'a gideceğiz. Taksiyle Ulan Batur'a dört yüz kilometre gidiyoruz. Bak bir de tüm gün gezdiriyor bizi.
Yarısı olmuş oluyor.
Toplam yüz dolar. dört kişi zaten. Gayet uygun oldu.
Kaldığımız girin içini de gösterelim. Böyle beş kişilik yatak var. Girlerin ortasında iki tane direk bulunuyor genelde. Ve bu iki direğin ortasından bir şey alıp vermiyorlar. Ortada genelde masa oluyor. Böyle masanın etrafında oturup sohbet ediyorlar. Elektriği var. Burada prizimiz vardı. Buradan da ışığı açabiliyoruz. Şurada ışığımız da vardı. Ee, böyle bir oda, yurt. Ama tabii e, gelecekseniz hani ufak tefek böceklere zararlı değil. Kesinlikle yılandır, akreptir, o tarz şeyler yok ama sivrisinek de yoktu. E, ufak böcekler vardı. Biz arkadaş yatarken kulağınızı tıkasanız iyi olur dedi.
Kulağımıza tuvalet kağıdı koyduk.
Kulağımızı <laughs> pamukla tıkadık. Aynen.
Şey nerede ya kamera? Gimbal.
Ben de.
Tamam. Ve sonunda geldik ve taşlar yerinde duruyor. Bu çok heyecanlı. Aslında bunlar birbirlerine birer kilometre arayla yapılan taşlar. Buraya getirilmişler. Müzede korunuyorlar. Bunlar orijinal olan taşları. Kültigin <laughs> şey gibi röportajı trolleyen adamlar oluyor ya. Kültigin anıtı yedi yüz otuz iki yılında, Bilge Kağan anıtı ise yedi yüz otuz beş yılında yapıldı. Kültigin'le Bilge Kağan kardeş bu arada. Onu da söyleyeyim. Bilge Kağan, taht kavgaları yapmamışlar. İkinci Göktürk döneminde Bilge Kağan Kağanlığa oturmuş. Kültigin de askerlik, askerlikten sorumlu bir bakan gibi çalışmış. Birbirleriyle taht kavgaları da yapmadıkları için aslında Göktürklerin en şaşalı dönemlerinden birilerini yaşamışlar. Kültigin şu taraftaki Kültigin askeri, Bilge Kağan ise e, idare işlerde olmuş. Kültigin kardeşi ölünce, yani Kültigin ölünce Bilge Kağan çok üzülmüş ve onun adına Kültigin'i şereflendirmek amacıyla bu anıtı dikmiş ve yaşadıkları olayları anlatıyor. Bir yüzü Çince, geri kalan ise öz ve öz Türkçe yapılmış bir e, anıt. Bu, bu güzel ya, hani yazılar anlaşılıyor. İlk başta Çince yüzünü çeviriyorlar tabii. Alman bir arkeolog Çin'e götürüp yani yazı şeylerini Çin'e çeviriyor. Ondan sonra Danimarkalılar bunu Türkçe'ye çeviriyorlar. Hani e, mezar taşımızı okuyamıyoruz diyoruz ya, biz bin sekiz yüzlü yılların sonunda o zamanlar asıl mezar taşımızı böyle okuyamıyorduk. Danimarkalılar okumuş, onlar çözmüş bin sekiz yüzlü yılların sonunda ve ondan sonra da dünyaya çığır açacak bir şekilde arkeolojik anlamda Türkologlar için çığır açıcı bir dönem. Düşünsene, Türklerin yapmış olduğu bir e, anıt, kendilerinin yapmış olduğu. Yani Türkologlar için çok heyecan verici bir olay olmuş. bin dokuz yüz ellilerde de Çekler, Japonlar e, araştırmalar yapmış. iki binlerde artık, iki bin yılların başlarında da, iki, da hani Türkler artık arkeolojik çalışmalara başlamış ve burayı TİKA sağ olsun gayet güzel bir müze yapmış. Yolu da TİKA yaptı bu arada, onu da söyleyeyim. Yolda çok güzel. Ee, yani geç de olsa önemine varmışız bizim e, Türk Cumhuriyeti de TİKA sağ olsun geç de olsa şey de olsa önemi bizim için artık burada var oluyor. Duygulandım ya. Güzel yani. Bu arada sadece o Göktürk yazıtlarında Göktürk yazıtlarını bulmamışlar. Özellikle iki bin bir yılındaki derin arkeolojik çalışmalarında böyle heykeller de bulunmuş. Koyun heykeli var, işte yine bir koyun heykeli var, arkada aslan heykeli var. Çeşitli çeşitli fotoğraflarını çektim, gösteririm. Onlar da var. Böyle bakın bu tarafı Çince, onu da göstereyim. Bakın Çince ya. Şimdi bile okunabiliyor yani. Bir Çinli bunu herhalde okur. Benim bile tanıdık yazılar, yazılar var. Serkan, bunları okuyabiliyor musun? Yani şey, bazılarını ben bile Japonca'dan çıkartıyorum. Hani Japonca'da da Çin alfabesi kullanılıyor ya.
Aynen, karakterler hala aynı ya.
Karakterler hala aynı. Bak dedelerin mezarlarını okuyabiliyorlar. Sen okuyabiliyor musun dedelerin mezarlarını?
Dedilerimize. Hayır. Mesela şu, bu hayır demek.
Hı hı.
Ama geri kalan şu çocuk, şu çocuk anlamına geliyor.
Şu kapı demek değil mi?
Bu kapıya benzer bir şey.
Kapı. Hı hı. Aynen o kodomo.
Ama, ama
He, çocuk demek aynen. Şimdi bu abimiz Ulan Batur'a gidecekmiş zaten. Biz de yüz dolara dört kişi gidiyoruz. Hoşça kal. Ben burayı sevdim ya.
Güzeldi.
Buradaki tek bu esas. Buraya geldiğinizde mecbur burada kalacaksınız. Bizi de anarsınız. Bir daha buraya varamayacağım hissi çok şey geliyor bana. Bir daha buraya gelemeyeceğiz Serkan.
e, yakın yani en az bir on yıl gelmezsin herhalde ya.
Aynen, en az bir on yıl gelmem yani.
<laughs>
Onu bilmek çok şey oldu. Mesela şeyde de çok duygulandık biz. Tayland'da o Rick dediğimiz adam var ya, seksen yaşında kaldığımız.
Aha. Aha.
Bir daha görmeyeceğiz o adamı. Yani gençlerden ayrılınca illaki bir yerde görüşürüz falan muhabbeti çekiyorsun ama. Okay. Nasıl? Tutayım. Anne bismillah. Ay, eşhedü. <laughs> Bu ne lan? Serkan bu ne oğlum? <laughs> Farklı tabii farklı. Çok yüksek.
Seni ben
Benimkisinin hörgüçleri o kadar iyi değil ya. <laughs>
Aynen, benimki iyiymiş.
Can you ask the guy like what happened to the here? It's kind of broken maybe. <laughs>
Serkan'ınki kırık. <laughs> Sana bozuk deve vermişler Serkan.
Benimki iyi herhalde.
Benimki de fena değil. Gidiyoruz böyle. Hadi bakalım.
Duruyor.
Böyle ani hareketler. Deve korkacak. <laughs> Bir şey sal. <laughs> Sakin ol.
Okey.
Fırtına çıktı.
My internet is not working. Maybe can we borrow just a little bit?
Bu ne lan? Nasıl bir şey bu? Bayraklara falan mı? I'm sorry. Günaydın. Orhon Vadisi'nden geldikten sonra tekrar Ulan Batur'dayız. Burada bir günümüz var. Yarın hemen turlara bakmak için e, bugün hani birkaç kişiyle konuştuk. Eğer başarabilirsek yarın Gobi Çölü'ne gitmeye çalışacağız.
Gobi.
Bugün de Ulan Batur'da boşuz. Öyle olunca gidemediğimiz birkaç yer vardı. Oraya gideceğiz. İlk önce Atatürk Müzesi'ne gideceğiz. Oradan bir tane e, müze var. Dinozorlu. National neydi? Ulusal Tarih Müzesi.
Doğal Tarih Müzesi.
Doğal Tarih Müzesi. Ondan sonra da ismini telaffuz edemedim bir tapınak var. Adı neydi sen?
Çaylam mı? Çaylam mı? Öyle bir şey.
Çayla. Yani altına yazarız. Ulan Batur'a gitmek isteyenler zaten e, not alır. Hadi başlayalım o zaman günümüze. Atatürk Okulu'na geldik. Sanırım lise ya da ortaokul. Açıkçası tam biz de bilmiyoruz. Ben buranın olduğunu biliyordum ama bu kadar bize yakın olduğunu bilmiyordum. Çünkü biz şurada kalıyoruz. Kaldığımız yer Sampet Tur diye geçiyor. Direkt buradan bizim odamız görüyordu. Öyle olunca da gelmiş olduk. Kesinlikle tavsiye ediyorum bu arada o oteli. Çok tertemiz. Neyse. Ee, burada Mustafa Kemal Atatürk'ün bir heykeli, Türk bayrakları ve tika var. Birlikte keşfedelim. Ben de hani bilmiyorum. İçeri girebilecek miyiz onu da bilmiyorum.
Şuraya Türkçe yazmışlar. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve birinci Cumhurbaşkanı.
Böyle güzel.
Aynen böyle şurada heykel var. Şurada da ahşaptan heykeller var.
O çok güzel yapmışlar.
Aynen.
Kuşu baksana.
Sana baykuş yapmışlar, sincap yapmışlar.
Moğollar gerekli sanata kayısı ağacına, değil mi? Yani herhalde
Nereden anladın?
tüm ağaçlar kayısı değil mi? Neyse işte bir ağaca oymuşlar. Çok güzel yapmışlar. Bak detaya bak.
Aynen. Ama
Kapalı mı? Bugün ne?
pazar
Bugün salı ve bir.
salı mı?
Aynen. Yaz tatili falan olma ihtimalleri var mı?
Olabilir bence.
Olabilir. Evet, doğru. Doğru.
Doğal Tarih Müzesi'ne geldik. Daha doğrusu geldik, gezdik, dolaştık. Ondan sonra anlatalım dedik. İçerisi çok güzel, çok büyük. Başta bir sıkıldık dedik ya bunun ne alakası var? Çünkü ta şeyden başlıyor, Big Bang'den başlıyor. Ondan sonra böyle yeni yeni fosiller ve dinozor fosilleri var. Gerçek mi değil mi diye bayağı şey yaptık ama o bir tanesi var mesela, o gerçek yani o e, heyke-, kemiklerinden böyle oluşturmuşlar dinozoru. Ondan sonra kelebekler başlıyor. İşte kuşlar, görebileceğiniz tüm hayvanların doldurmalar aynen.
Geyik, sincap, kertenkele, kirpi,
Ayılar, aslanlar, şahinler, kaplanlar her şey vardı. Doldurmaları vardı yani.
deve.
Deve de vardı aynen deve.
Yok deve.
Neyse ya gayet güzel bir müzeydi. Özellikle çocuklu aileler için çok güzel. Giriş üç, on beş bin tümen.
Tüg, tügrik.
Tükrek. Tümen, tümen nerenin diye ben.
Tümen, taman.
Tümen ne? Hayır şey İran'ın da İran'ın doğru.
<laughs> İra.
Neyse on beş bin tügrek. Çocuklara üç bin tügrek. Ya çocuklu aileler için çok güzel çünkü çocuklar için daha böyle hani meraklı şeyler, e, heves ederler. Büyük bir müze, biz bir saat falan vakit geçirdik. Eğer vaktiniz varsa kesinlikle uğramanızı tavsiye ederiz. Hadi şimdi o zaman manastırımıza da gidelim.
Öyle bakalım. Bundan sonraki rotamıza gidelim.
Aynen manastır yani. İşte. Tapınağa gitmekten vazgeçtik. Şimdi otele gidip yatacağız ya. Yani yatmak için de hiç uygun bir otel değil aslında. Neyse.
Ama Emre kendini o tapınağa gitmeye hazır istemiyor. Onu oraya çağırmıyorlar da <laughs> olur yani.
Aynen, ikidir tapınağın yanından geçip gitmiyoruz.
İstemiyor, hazır olunca gitmek istiyorum diyor.
Ya bir kenar mahalleden geçiyorsun, bir de bayır çıkıyorsun. Bilmiyorum bu ayda.
Psikolojikman hazırlayacağım seni, ondan sonra gidelim.
Aynen. Ya şimdi eve gidelim, dinlenelim. Yarın Gobi Çölü için biraz bir şeyler bakayım.
Çok heyecanlı ya, umarım.
Öyle.
Ya benim bir yanım kimse karışmasın, biz kendimiz gidelim istiyor. on iki saat falan sürecek ama muhtemelen yolculukta otobüsle. Çok meraktayım.
Hala böyle on iki on üç saatlik yolculuk yapmaktan yorulmadın mı?
Aa.
Vay be. İşte gençlik, enerji.
Yok ya, Allah'a şükür halimden memnunum. Ama sadece şey oluyor.
Ama şey yoruyor seni değil mi şu an İstanbul Havaalanı'ndan e, İstanbul'dan çık, aynen o çok kötü oluyor.
<laughs> Evet, onu düşünme.
İstanbul Havaalanı'ndan Karabük'e gelmek var ya, işkence oluyor. Çıkamıyorsun ki daha İstanbul'dan çıkmak yedi saat.
Şey, ben şeyden bahsedecektim.
Heh, evet.
Gezerken ki artık yeni bir şeylere aynı tarz yerlerde gezince farklı bir şey gördüğünde wow, wow, müthiş tepkileri verememek yoruyor. Hani ha, tamam geldik gördük. Ha, <laughs> tamam. O moddayım. Ama buranın kışını falan düşünemiyorum ya.
Buz gibidir ya. Temmuz böyleyse
Ağlatır.
ağlatır, dondurur.
Esiyor şu an mesela.
Şu an nasıl hava biliyor musunuz? Nisan. Böyle Nisan'da havalar böyle yeni ısınır da ısınmaz. Ya şey alsak mı yanımıza? Almasak mı dediğiniz hava var ya. Öyle bir hava var. Moğolistan'ın Temmuz ayının ortasında.
Yanmıyorsun yani şu an. Temmuz. Ama yakmıyor hava.
Aynen.
Güneş var. Ama rüzgar da var.
Dün de herhalde dedim kafamıza yıldırım düşecek. İki saniyede bir yıldırım atıyor ya. Zınk zınk böyle span ya rastgele. Sonra hemen Google'a şey yazdım. Yıldırım arabaya düşerse ne olur falan. Faraday kafesi diye bir zımbırtı var. Ee, uçaklarda. Dur ölmeyelim.
Daha gidene kadar.
Faraday kafesi diye bir şey var. Uçaklarda o oluyor. Mesela hani metal bir eşyanın içindeysen seni pas geçiyor. Arabalarda da çoğunlukla oluyormuş. Dedim yıldırım düşme olasılığı zaten düşük.
Evet.
O kadar araba arasından bize düşmesi ayrı bir düşüklük. Düştükten sonra da düşük ihtimal ölme ihtimalim var. Ondan sonra biraz rahatladım. Şu an daha büyük bir riskim var diye düşünüyorum.
Aynen. Bunların arabaları daha tehlikeli.
Arabalar anladım yani söylediklerine göre zaten acayip ucuzmuş burada. Japonlar eski arabalarını falan veriyor. Çünkü soldan yani direksiyon sağda, Japon tarzı. Ve herkesin arabası var. Hatta ailede mesela dört beş tane araba oluyormuş herkesin. Böyle arazi arabası var. Prior var en çok. yüzde doksan Toyota var. Ondan sonra başka da Hyundai falan bir iki tane gördük. Bir iki de Mercedes. Onun dışında bir şey yok yani.
Aynen.
B M W falan gördün mü? Bak bir tane Honda gördük.
Çok nadir var. Mercedes, B M W. B M W çok daha az.
B M W
Mercedes daha çok var.
Bak komple Toyota, Toyota, Toyota. Japonya'dan daha çok Toyota var.
Biz yine Gobi Cave'e geldik. E, ama bu sefer yalnız değiliz. E, <laughs> Erkin Hocam ve Asya da var. Onlarla tanıştık burada. Çok güzel denk geldi. Buz deniyoruz bugün de. İçi kuzu etli. Böyle buharda pişen, aynen Emre kendi güvenli limanlarında.
Sen deniyorsun. Ben yine güvenli.
<laughs> Buharda pişiyormuş böyle. Mantı gibi.
Sevdin mi peki?
Güzel. Ama yine kuzu.
Kayseri mantısı mı bu?
Milliyetçilik yaptırma ya. <laughs>
İyi sevdiysen o zaman.
Aynen.